Selamlar arkadaşlar. Bugün Enshrouded'ın en güçlü kılıcını almaya gidiyoruz. İyi seyirler. Ay şöyle yapabiliriz.
Evet.
Üstten başlarız. Aşağıdaki 4 soru işaretini tamamlarız. Öyle diyorsanız olur.
Ya o da olur da şu üstte Güney Kervanı bilmiyorum. Daşşaklı bir göreve benziyor.
Orayı merak etti abi, gidelim, adam merak etti.
Hadi gidelim gidelim, sıkıntı yok.
Hadi yeşile.
Bakayım bir. Bir dakika. Güney Kervanı diye bir görev.
Ama sen de artık karar ver ha.
Gel gel.
Yok. Ne veriyormuş görevde ona baktım da bulamadım.
Abi sürpriz. Ne veriyorsa veriyor.
Ya İşte ben artık kanmıyorum o sürprizlere. Az önce hayallerim yıkıldı benim.
Hayda. Ha, burada bir şeyler var.
Pusa girmedim, sizi bekliyorum.
Oğlum ben direkt dağa çıktım gidiyorum.
Nereye çıktı?
Ya almış skill point'ini gidiyor. Ben de mi versem ya?
Oğlum burada bir köy gibi bir şey var beyler.
Çift zıplamaya. Aldım ben de çift zıplamayı, dayanamıyorum artık.
Bunlar düşman.
Bende biri var, ben alamıyorum.
Abi konforunuz artacak, konforunuz.
Harbi mi? Üzdü bu.
Abi konfor artıyor da site'da ölüyoruz abi.
Oğlum burada ne alakası? Sen benden çok düşüyorsun amına koyayım.
Oy
Geçen sen 5
Tamam işte ben ona rağmen
ne ara
defa düştün, ben bir defa düştüm.
ölüyorum. Bir mor alırsam ekstra düşün. Nasıl ben düşeceğimi?
Beyler bir şey söyleyeceğim size. Burada köy gibi bir yer var. Dadanalım mı? Neredesiniz?
Abi biz de çıkmaya çalışıyoruz.
Geliyoruz.
O kadar basit değil.
Kurtlar oluyor, kurtlar oluyor. 9 level kurt. Boru mu bu?
Sen devam et, ben vuruyorum uzak.
La bir bir vuruyorsun ya.
1-1 mi? Ya var ya.
Bu ne abi, burada bir şeyler var.
İşte diyorum ya. Bunlar ne?
Bunlar ayı ayı bera bunlar. Kesin bunlardan artı da ayak derisi çıkıyor bunlardan.
Oğlum güçlüler ha.
Ay ne çıktığına inanamazsınız. O yüzden söylemiyorum.
Bunlardan ne çıkıyor? Kürt çıkıyor.
Kürt mü çıkıyor? Bu neymiş la? Kürtler oradan da mı çıktı?
Ya abi. Aa karadut. Bir sürü karadut. Bunları toplamayın, tamam mı karadutları?
Karatları toplayın, çok önemli.
Oğlum al. Görmüşsün topla işte. Sanki bütün her yeri gezmişiz gibi davranıyor.
Bak bak kaç, 26 tane karadut. 26. Ne var, loot mut var mı bir şey? Bakmaya değer.
Valla bir tane şey çıktı da.
Bir cacık yok.
Ne?
Asa. Bence de bir cacık yok.
Yani böyle çok üst düzey bir yer değil.
Yani
Ha, uyumak için bir yer var.
çiftlikten bu çıkar.
Canı full olmayan varsa.
Hiç hasar yemedim biliyorum abi.
Şimdi dağlara çıkıyoruz öyle mi? Öyle çift zıplaya zıplaya.
Abi
Başına bir hal gelirse.
şimdi bende öyle şeyler yok.
Oy ne güzelmiş bu harbiden.
<laughs>
Aha istediğim her yere gidebiliyorum. Çok iyi. İşte şurada otururum, bağdacımı kurarım.
Oğlum dedim sana.
Su bile içmemişim lan. Su içmiyorken böyle.
Biz dağın etrafına çıkarken ben direkt üstüne tırmanıyorum.
Abi ben de tek zıplamıyorum ama ben de iyi çıkıyorum bak.
İyisin iyisin. Ama beyler soldan daşşaklı bir yere gidiyor gibi ama.
Oturacağım.
Hala sağdan tırmanmak istiyorsanız bilemeyeceğim.
Bakayım bir.
Kanyon gibi bir yer var ama puslu muslu bir yer lan orası.
Buradan geçiş yoktur kanka. Bu taraftan gitmemiz lazım bence.
Oradan sikebilirler bizi. Ben öyle bir his aldım oradan.
Sağdan gidip dağın içinden geçip oraya gideceğiz.
Biz zaten oradan nasıl gideceğiz?
Ya burada düz yol var. Bu da fanteziye kaçıyor.
Ama ben o skill puanı verdim ya. 5 tane skill puan.
<laughs>
Onun her türlü karşılığını alacağım ben onu. Onu öyle bırakmam. Aa, buradan da çıkarsa bu skill point'le helal olsun diyeceğim. Ya hak. Çıktı vallahi.
Oğlum burası çok kolay bu arada. Bizim için kolay tabii, Can için değil de.
İşte öyle öyle durmuyordu. Bundan sonrası zor.
Abi biz ne yapıyoruz ya?
Stamina dolsun abi.
Nereden gidiyorsunuz? Ben anlamadım ya.
Ya Can
Sen köylü gibi takıl. Ananı. Gidilmiyor aga oradan söyleyeyim.
Abi ciddi, bir yol burası değil bak ben size diyeyim. Bir şeyi zorlamanın bir anası yok.
Sen o soldan gitsene.
Sağdan gidiyorum abi.
<laughs> Sen o soldan gitsene o kapı gibi olan bir yerde.
hocam şurası nasıl?
Ben...
Kanka buraya gelsene Batu.
Aha aha. Dur dur dur. Bir basamak daha çıktım.
Ben de orada biraz ilerledim de. Orada bir süre sonra kayarsın.
Hı. Aha yine çıktım. Vallahi yine çıktım kral. Ama bunun üstüne çıkılmaz. Daha yer yok. Yırmağa gidiyorum.
Abi sen beni dinlesen en tepeye
Oğlum yılan mı var?
Sağdan canın gittiği yerden gittim.
gelecektin benim gibi.
Canın gittiği yerden gitti. Şimdi o düşecek, onu kaldırmak lazım.
<laughs>
Oğlum çıngıraklı yılan mı var bu oyunda? Bak bir şeyler çıngırdıyor.
Abi olur olur.
Evet evet.
Kurt var, arı var, yılan niye olmasın yani?
Fikir gel lan onlar. Arada ben vardım beyler, haberiniz olsun.
Değil mi? Biraz mantıklı. Aa harbiden lan. Lan Can senin aklında kuyu yenilmezmiş harbiden.
<laughs> Ben ne yaptım ya?
Biz buradan nereye gidiyoruz oğlum? Böyle gidersek eve gideriz yani.
Hayır ya, bu dağın etrafından dolaşıyoruz işte.
Oğlum ben öleceğim ha.
Aga oradan gidiliyor mu Uğur? Yol yakınken döneyim yoksa.
He?
Gidiliyor mu oradan?
Kanka ne kadar uzağa gittim bilmiyorum. Gidiliyor da sen uzaktan uğraşma devam et.
Yo yo, senin oradan gidiliyor mu? Görüyor musun gideceğimiz yeri? Yok yok, geleceğim ben.
Evet.
Oğlum bak bir şey arkamdan
Boş ver
Can'la 5 dakika yürüdüm.
çıngırdıyor ama ne çıngırdı?
Bu sıkıntı yaşadım.
Yani emin de değil de gidiyorum işte, görünüyor.
Öldüm abi.
Abi öldü ya.
Abi ben döneyim alayım şunu ya. Ben oradan dolaşarak geliyorum o zaman.
Ayağım kaydı.
Zaten ayağım kaydı dedi.
<laughs>
Bir de aşağı gitmiş. Aşağı düşmedin değil mi? O kadar tırmandık.
Aşağı düştüm aşağı.
Bir şey söyleyeyim mi?
Sen ciddi misin?
Konum aşağıda ha. Boşuna çıkıyorsunuz şu anda.
Asiktir. Nasıl olacak?
%100 aşağı düşmedim. Ama aşağı yani.
Yüzde kaç düştü?
Ha, burası %20'si var.
%89 mu düştün? Kaç düştün? Oran önemli.
%10, %20 öyle bir şey. Bak görüyor musun beni?
Oğlum bura nere la?
Abi ben
Nasıl görüyorum la seni? Neresi seni?
Bak tam karşındayım.
Aa şurada. Gördüm gördüm gördüm.
He, oradan düştüm.
La bizim aşağımızda bir yapı var ha. Oraya mı gitsek?
<laughs> Ha geldin.
Ben size olduğum yerin videosunu atayım mı bir gruba?
Ben buradan düşüp öldüm.
Ananı avradını.
Paraşüt açmayı unuttum. Buradan gidiliyor, buradan buradan.
Beyler size bir video atıyorum gruptan, bir baksanıza.
Hı. Ne videosu onu söyle de önceli.
Öyle değil ya. Bak o köprünün ilerisinde konum aslında. Ama oradan gidiliyor mu bilmiyorum.
Hı hı.
Size video atın bakın be.
Pustan mı gideceğiz diyorsun. Hemen bakıyorum kral, bir dakika.
Oo, burada kurtlar var.
Köprünün diğer tarafında kaldınız.
Kurt mu lan bu? Ne bu?
Ha, anladım. Ne yapalım? Oğlum Can nereye gidiyorsun? İyice uzaklaştık. Ben dönüyorum
Abi
Abi buraya sen gelebilirsin de
gidiyorum.
burada yol.
Can bu yoldan gelemez.
Ya bak hala buradan buradan deyip gidiyorum.
Sen beni takip et buradan.
Bir de burada mağaralar var. Ben tekim diye giremiyorum mağara.
Sanki bana burada 50 level bir şey tek atacakmış gibi bir his var da.
Siktir beyler. Duman var burada komple.
Duman mı var? Orada medeniyet yok kral.
Evet.
Oradan uzaklaş.
O duman var, duman değildir.
O siktir beyler. Çok büyük bir yaratık var. Biz bunu kesemeyiz.
Siktir.
Siktir'i görmemiz lazım onu.
Oğlum.
Abi buradan çıkacağız. <laughs> Oh tabi. Paralar akıyor.
Tabi. Kral biz şeye geldik ha. Kanyon manyon lan buralar.
Burası çok güzel bu arada.
Bir
Vallahi buraya var ya,
Görüntüsü.
dakika beyler.
buraya ev yapılırmış ha.
Vay, tam evlilik yer.
Abi.
Ben bir dinleneyim abi.
Batu, attığım videoya bak. Ufak yaratık da var sağ altta. Kıyasla büyüklüğünü anla.
Bir dakika bakıyorum.
Abi burada bir çukur var. Buraya Allah'tan düşmedim ha.
Ananı o ne lan?
Çok büyük oğlum.
Oğlum onu zor keseriz ha.
Sen zor keseriz. Çok büyük. Normal yaratığın 20 katı falan.
Oğlum burada 16 level horozlar var. O kim bilir kaç leveldir.
Hani abi?
Videosunu attım gruba can.
Ananı sikeyim. Oğlum sırtlanlar var burada 16 level.
Nerede abi?
Oğlum
O...
Arkamda koşuyor.
Neredesin?
Kaplan mı sırtlan mı? Çık oradan çık. Yardıma gel.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Abi ben oraya hızlı çıkamam ki ama.
siz neredesiniz bu arada?
Biz sağdan gittik abi.
Aga sorma. Sorma sorma.
Abo.
Beyler ne olursa olsun sağdan gitmeyin.
Siz bambaşka bir yerdesiniz. Ben şu an konumdayım.
Aha yumurta buldum.
Aşağı atlasam fight'a başlayacağım ve öleceğim.
Abi bu ne altımızdaki?
Yumurta buldum. Bilmiyorum da yumurta çıktı oradan, yumurtaları aldım.
Yapmışsın abi. Ne yumurtası, ismi ne? Abi bu ne?
O işte sırtlan mı kaplan mı ne
Abi bu aslan abi bu.
baga girmiş.
Abi baga girmemiş.
Ananı sikeyim, kaç vurdu kaç vurdu bana bak.
Beyler olduğum yere sumak atayım.
Atamazsın.
Valla olur.
Biri ölen gitsin eve iptal etsin veya ışınlansın.
Ölen yok. Ölen daha ne çıkıyor bundan? Abi hiç bakaydın.
Eve ışınlan.
Ya, la et çıktı.
Etmiş.
Bir şey çıktı. Ha.
O siktir.
Ama taşım yok, bir dakika taşım yok.
Bu ne?
Ondan ne çıktı?
Tüy ve çiğ kuş eti. Abi uçacağız
Yarıma
Ha,
buradan.
gidiyorum.
ha.
Ben de.
Gidin eve. Biriniz gidin eve. Bir tane su iptal edin. Nereden ediyorsan artık. Sonra buraya atayım, buraya ışınlanın.
Abi geliyoruz biz oraya adım adım.
Oğlum anlamıyorsun nasıl bir yer olduğunu.
Aa şeker kamışı.
Gelemeyeceksiniz.
Tövbe yarabbim. Adam şeker kamışına
Şeker kamışı sen daha önce gördün mü?
yani
Ben ilk defa görüyorum oyunda şeker kamışı.
bilmiyorum. Kamış gördüm.
Beyler, beyler beni dinleyin beni. O şekilde gelme ihtimaliniz çok zor şu an.
Geliyoruz geliyoruz abi, az kaldı ya.
Lan anlamıyorsun. Burası dağın, çıkamayacağın bir dağın ortasında şu an.
Abi dağda ne yapacağız onu söyle.
Ne yapacağız? Manzaraya karşı çekeceğiz ama.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bence orayı salalım abi. Daha oraya gelmeden yaratıklar çok zorlaştı. 16 level yaratıklar geldi.
Batuhan sen buraya nasıl çıktın ya?
Ben buradan bir dakika. Ben buradan okla vurabilir miyim lan?
Yani sınırsız bir okun varsa dene.
Benim üstünde 1000 tane ok var.
Der mi ona?
Ama buradan hit atarım. Aha! 19 vurdum.
19 mu? Şimdi 500 tane daha at oktan.
Batuhan abi.
Söyleyeyim mi?
Burada bir şeyler var.
Efendim. Biliyorum biliyorum. Götüm götüm kaç. Zor orası biraz.
Beni ilgilendirmeyen bir şey.
Oğlum bu dağa mı tırmanacak?
Sonra burası çok sıkıntı gibi abi. Altta ya maymunlar var.
Aşağıda aslanlar var. Solda ayı var.
Abi enerjim bitiyor. Abi biz nereye geldik ya?
Vallahi ben de bilmiyorum.
Abi ben size diyorum gelemezsiniz de siz anlamıyorsunuz.
Tuhan abi arkamda bir tane sırtlan var.
Ya kral soramazsın gibi
He?
program mı yapıyoruz burada?
O ne? Tavuk lan.
Ya, anlamıyorlar ya.
16 seviye tavuk var orada abi.
Anlamıyorlar.
Tavuğu bile ne 16 seviye.
O 16 seviye tabii. Sen Uğur'un attığı videoyu gördün mü amına koyayım?
<laughs> Gördüm. Ama sanki ona gücümüz yetmez gibi.
Oğlum burada dabbe var dabbe.
16 seviye tavuğu ki.
Abi bir öldüm o. Bir şey var etrafta, dikkat et. Fare öldürdü beni.
O oğlum fareye ölmüşsün ya.
Kaç seviye fare? Tek attı bana.
İnanılmaz ya.
Bir tane daha var, dikkat et.
Bilmiyorum. Az siktir. Bak ben tek atıyorum buna.
Benim canım mı birdi?
Sen canın azdı ama.
Benim canım birdi o zaman.
Bir değildi de.
Tek yedim. Bir tane vurdu çünkü.
Yok lan çeyrek canım var.
İkiye atmadı.
Çeyrek canım vardı.
İkiye atmadı. Abi sen onu öldüremedin mi? Ne çıkıyor?
Ölmüyor lan, horozu kesemiyoruz daha biz burada.
Oğlum bir şey de çıkmıyor. <laughs>
Kral horozu kesemiyorken biz onu nasıl keseceğiz vallahi ben de bilmiyorum.
Abi.
Beyler bir şey söyleyeyim mi? Şu an %20'ye yakın canını götürdüm.
Batuhan abi. Çok kurt var abi.
Hassiktir. Heh.
Yanıma ışınlansanız bunu burada keseriz. Ama benim ok buraya bak atmamız
Aga.
İnelim mi?
lazım. Çünkü okumun şeyi bitiyor, tamiri bitiyor.
Koş. Oğlum.
Vursa çok vurur ha. Gece oldu bir daha abi, sıçabiliriz bu arada.
Evet. Vurmadan kesmemiz lazım.
Haberiniz olsun.
Aga şimdi o çete gibi gelecekler.
Allah aşkına beni dinleseniz öldüreceğiz bunu şu an.
Uğur biz burada canımız için mücadele ediyoruz.
Abi temizle temizle geliyoruz.
Kanka buraya gel.
Sen ne istiyorsun?
Kaplan.
Bak benim olduğum yere gelecek.
Öldüm.
Buradan okla vuracağız. %40 canını götürdüm ben.
Biz senin yanına nasıl geleceğiz peki? Orasını çok kritik bir yere atlıyorsun sen şu an.
Batuhan abi.
Lan biri eve gidecek. Sunak iptal edecek biri.
Ha sen sunak atacaksın.
Ben de buraya sunak atacağım diyorum.
Ha işte biz o kadar yol geldik ya aga. Bir sonunu getirek diyoruz ama.
Ben burada bunu öldürüyorum haberiniz olsun.
Öldür abi, sıkıntı yok.
Ama okumun canı bitti işte, bitecek işte. Yetmeyecek.
Batuhan abi arkandan bir şeyler sana sıkıyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben buradan siksen gitmem.
Gitmiyoruz mu?
Aşağıda yeşil yeşil bir şeyler yazıyor. Bilmiyorum oğlum, yeşil gaz var gibi.
Aa, yanında bir yok daha.
Batuhan abi nasıl yapacağız?
Oğlum Allah ne verdiyse.
Abi sersemletti bu beni.
Ananı sikeyim.
Kaplan geldi.
Ha, kaplan bizim tarafımızda.
Kaplan abi, kaplan bizden.
Atıl kurt. Atıl kurt.
Kaplan öldür oğlum onları.
Kesti lan piçe bak.
Hepsini kesiyor bu.
Yaratıktan daha güçlü kaplan.
Onları sikeyim. Abi devam edelim. Soldan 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 soldan. Görür mü abi bu bizi?
Gel tepeye çıkak.
Tepeye?
Ha, soldan.
Beyler yere düşen loot'un süresi var mı? Bir süre sonra gidiyor mu?
Bilmiyorum ki abi.
Vallahi bilmiyorum.
Batuhan abi bir dinlenelim. Benim canım şey stamina sıfır.
Tamam. Bassam inanma.
Staminam sıfır abi. Çok gerildim. Burası çok gergo bir yer.
Az siktir. Bu kaplan beni sikecek. Oğlum niye o kadar vuruyorsun ya? Öküz herif. Bak.
Oğlum bir şey de çıkmıyor doğru düzgün. Batuhan abi biz uçan bir şeyler var abi.
Doldu mu? Stamina.
Doldu.
Aga yürü.
Nereden gideceğiz?
Ya hak dümdüz atla.
Ya, yeşil şeyler ne acaba? Bir bakalım mı?
Vallahi o riski alıyorsan al kral. Ben şuraya bir gideyim.
Hallana Luna diye bir şey abi. Yaratık değil, çiçek.
Tamam aldım ben de.
Ama bu sağdaki yaratık gibi. Ona gitmeyelim yani.
Beyler siz boşuna yürüyorsunuz. Buraya gelen bir yol, normal bir yol yok. Geleceğiniz yollarda da %100 ölür.
Heh.
Geldik abi, nasıl yok?
Biz ne badireler atlattık biliyor musun? Haberin yok da senin. Oralarda ölmediysek orada da ölmeme ihtimalimiz var ama söz vermiyorum.
Ben kanka %20 canı kaldı yaratığın.
Çok iddialı konuşmuyorum da.
Abi burada Uğur abi sen bu yoldaki güzel şeyleri çok kaçırdın ama.
Geldik oğlum. Lüks yol var burada.
Oğlum ne yapayım, ayrı ayrı geziyoruz.
Ben mi?
Ama Uğur abi ben oraya çıkamıyorum ki, ne yapayım?
Aha görüyorum lan. Vur vur.
Oradan zorladınız.
Vur. Vur.
Abi ayın başında vereceksin o özelliği.
Kafire vurur gibi vur. Ben hiç dalmıyorum. Ben hiç dalmıyorum. Ben şuradan izlerim aga. Ben hiç ellemem bunu.
Onun boyu şaka mı?
Ama başta beraber girmemiz lazım. Ben canını %1 bırakacağım bu yaratığın.
Aha can saldırdı. Şimdi o cana değil bana vurur değil mi? Ben biliyorum.
68 vuruyor okum. Okum iyi vuruyor.
Asiktir.
68 mi? Benimki 15 vuruyor lan.
55 vurdu. Öldü.
Ha öldü.
Öyle abi biz olmasak nasıl keseceksin sen bunu? <laughs>
Harbiden abi geldik. Bir bakayım lan bende ne çıktı çok merak ediyorum.
Kafa çıktı. Cismin ora bir
Ananı sikeyim.
Kestiniz mi?
şey yok, bir şey yok.
Oğlum bir item çıkmış.
Kestiniz mi?
Evet onu alacağım.
Ya sen ne diyorsun ya?
Aşağıda mısınız oğlum? Info versenize.
Biz burada kılları kesmiş, aslanları kesmişiz.
Evet aşağıdayız abi.
Info versenize amına koyayım.
Amına koyayım büyücü abi bu.
Abi dedik ya sıkıyoruz dedin. Nasıl bir verelim?
Ya hak.
Bu heal basıyor bu piç.
Siz bunu zor kesiyorsunuz. Diğerini var ya.
Yerine çok vurdu beni. Benim ok fena vuruyor abi.
Yani çok
Aga çok iyi bir item çıktı ha. Çok iyi bir item çıktı. Kaç vuruyor la o? Bakamadım
Bakayım.
göster bakayım ne çıktı.
bile.
Abi 34 vuruyor.
Vallahi tek elli mi? Çift el mi?
Tek elli abi.
Oğlum tek elle 34 vuruyor. Ananı avradını.
Bir deneyeceğim.
Ona hemen çökerim haberiniz olsun.
67 101. Abi bu tam benlik.
Ona çökerim, ona çökerim. Çökmem.
Aga bir de çok klaslı tipi gördüm ben.
Elimde şu an.
Kesin parlıyordur bir de o şimdi KDP gibi.
Ver bakayım abine, bir bakayım.
Elimde elimde.
KDP gibi parlıyordur o.
Hem yolla ben sana başka vereceğim.
Elinde mi? Bak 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 bak.
Ya Uğur abi var ya.
Kendinde ateşi var amına koyayım.
Yolla yolla.
Tipine bak. Güzelliğe bak.
İstememiş. Hadi gidelim.
Beyler şu çamur kazılıyor mu? Belki de çamur
Bakayım nasıl soruyor.
yok lan kazılmıyormuş.
Abi o ezici bu bana gelmez senin at.
Kazılmıyormuş.
O kesici ikisi farklı şeyler.
La oraya su
Niye?
Abi buradan devam edelim, gelsenize.
atsak iyiymiş la harbiden.
Oğlum sunak şu tepeye atacaktık işte.
Abi ne gerek var ki?
Ben aşağı indim.
Hadi şu diğer göreve, diğer soru işaretlerini de yapalım.
Oğlum bir sürü yer var, bir sürü yer var orada. Kademe kademe iniyor burası. Aşağı mağaralar var.
Zaten oraya çıkılıyor işte.
Bir tane ateş mabedi bulsak geliştireceğiz ya. Ateş mabedi yok. Bence buluruz şu aşağılarda bir yerde. Aha burası ne? Aha beyler yine daşşaklı bir yere benziyor burası.
O ne lan içeride bir şeyler uçuşuyor.
Can önden gir, o kılıcı aldım madem.
Bende değil ki.
Koş.
Abi bir şey geliyor.
O kılıçla herkesi doğraman lazım.
Ne geldi lan?
Bilmiyorum, bu yarasa gibi bir şey.
Yarasa. Yarasa geldi.
16 seviye yarası.
Buranın her şeyi onun.
He.
Yarasada ne çıkıyor? Bir şey çıktı mı?
Kürk.
Sen de var yarasa burada.
Beyler bir tane yay kırdım lan onu.
Bak.
Kaç tane ok attım.
Kaç vuruyor senin yayın?
Oradan 25 ile 35 arası vuruyor.
Ben 65 ile 70 arası vurdum onu.
Oğlum işte uzaktan yavaş yavaş vurdum. Sen vurduğunda %5 canı kalmış.
Nereden biliyorsun? Canı gözükmüyordu.
Ne amına koyayım?
Gözüküyordu işte %5 kalmıştı. Sen son hitleri falan vurdun.
Mordor'a mı geldik? Ne yaptık la?
Evet abi sağda bir şey var.
Sauron mu?
Uyuma yeri var cenaze olan varsa. Bir yatalım abi burada gündüz olsun. Bir kişi daha gelsin hızlı yatalım.
Siz yatın ya. Yatmak bana göre değil.
Gündüz olsun dışarı çıkacağız.
Bakayım. O kadar ok atıyor muymuş lan?
Ne var burada?
Ha, gündüz oldu.
500 slotluk ok vardı can. 200'e düşmüş. 300 tane ok atmışım ama.
Aa büyük pot çıktı lan ilk defa görüyorum bunu. Bayağı yıl veriyordur öyle.
Burada bir caciki yok. Tam düz gideceğiz galiba.
Nereye gidiyorsunuz?
Orada bir şey var mı diye bakacağım ben bir. Diğer taraf çıkışa gidiyor.
Geliyorum ben de geleyim.
Orada hiçbir şey yok. Çok korkutucu. Burada düşsen sıçtın.
Bana şöyle güzel bir
Yanında olan varsa gelip yiyorsun.
bana kesici bir güzel alet lazım.
Çok garip lan. Ben burada beklentim büyüktü.
Abi daha ne çıksın Allah aşkına?
Ha bura puslu bir yer lan.
Nereye gittiniz lan?
Tam tersi.
Bu tarafta hiçbir şey yok muymuş?
İlerler miyiz buradan?
Bence buradan ilerlemeyelim.
Ne diyorsunuz?
En geriye döneceğiz.
Beyler
Dönebileceğimiz bir yol var mı?
taşyağınız yok mu? Art 9 KDP de verdik size.
Bende değil ya Allah Allah.
Bu korku. Tamam, bu korku niye?
Verdik derken amına koyayım.
<laughs> Öldüm.
Yüzde... Ben de öldüm.
Ana, has siktir, has siktir.
Aldın mı abi? He? İyi mi?
Abi.
Neyse yakında doğdum.
Ay bari yakından doğru. Ne öldüğümü ben görmedim bu arada.
Abi pus öldürdü. Bu pus güçlü bir pus.
Ele geçirdi kız.
Bu sahtekarın şu kimin? Bu pus güçlü bir pusmuş beyler. Ben nereden bileyim amına?
Abicim şu alttaki iş.
Nerede lan benim lan?
Ben direkt seyret ettim.